Troya filmi yalnızca bir savaş hikayesi değil, onur, aşk ve ihanetin efsanevi bir çatışmaya dönüştüğü destansı bir anlatıdır. Tarihe göre Troya Savaşı, Antik Yunan mitolojisinde geçen bir olaydır. Homeros'un İlyada destanında detaylı şekilde anlatılır. Ancak filmde bu olay daha görkemli ve dramatik bir biçimde karşımıza çıkar. Her şey Troya Prensi Paris'in Sparta Kraliçesi Helen'i kaçırmasıyla başlar. Helen, dönemin en güzel kadını olarak bilinir. Ancak evli olduğu Kral Menelaos için bu bir hakarettir ve intikam yeminine dönüşür. Menelaos, kardeşi Agamemnon ile birlikte Yunan şehir devletlerini bir araya getirir. Bu sadece bir aşkın bedeli değildir. Agamemnon için bu, Troya'yı ele geçirip tüm Ege'nin hakimi olma fırsatıdır. Yüzlerce gemiyle başlayan kuşatma yıllarca sürer. Bu savaşta Aşil gibi efsanevi savaşçılar da yer alır. Aşil'in öfkesi, kahramanlığı ve sonunda gelen trajik ölümü savaşın kaderini etkileyen anlar arasındadır. Troya'nın yüksek surları Yunan ordusunu uzun süre durdurur ama sonunda Truva atı hilesiyle şehir düşer. Yunanlılar devasa bir tahta atın içine gizlenerek şehre sızar ve Troya'yı yakıp yıkar. Peki bu savaş gerçekten oldu mu? Arkeolojik bulgular Çanakkale yakınlarındaki Antik Troya kentinde M.Ö. 1200'lü yıllarda büyük bir yıkım yaşandığını gösteriyor. Yani efsane bir gerçekliğe dayanıyor olabilir. Troya Savaşı, tarih ile mitolojinin iç içe geçtiği bir anlatı. Hem aşkın hem de ihtirasın insanlığı nasıl felakete sürüklediğini gösteren zamansız bir hikaye.